Herkese merhabalar, nasılsınız? <laughs> Umarım çok iyisinizdir, keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Şimdi bu kez bir haftada iki video oldu. Çünkü ayın 27'sinde Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Yeni ay enerjilerinin burçlara etkilerini anlatmak istedim. Önce kolektifi anlatacağım. Orası biraz 6-7 dakika kadar uzun sürebilir. Sonrasında da kısa kısa burçlardan bahsedeceğim. Normal burç videoları kadar uzun olmayacak. Öncelikle onu baştan size temin ediyorum. Mutlaka kolektif yorumları dinleyin. Baştaki o kısa yorumları. Çünkü bütün burçları etkileyen bazı enerjiler var. Özellikle her burç için tek tek yine aynı şeyi anlatmamak adına kolektifte hepsini bir bütün olarak yorumluyor olacağım. Evet, şimdi şöyle bir başlayacak olursak Başak Burcu'ndaki yeni ay ile beraber hayatımızda artık köklenmek istediğimiz konular, temizlenmesini istediğimiz konular, toparlanmasını istediğimiz tertipli, düzenli, iş bitirici, kesinlikle çabalayan, emek veren, efor sarf eden bir enerji içerisine gireceğiz. Başak Burcu'nun toprak elementine sahip olmasından kaynaklı toprakla ilgili alım satım, toprakla ilgili köklenmek, kendini bir yere ait hissetmek veya orayla ilgili çalışmak veya çabalamak içgüdüsüyle olduğumuzda bir yeni ay enerjileri var. Şimdi normalde yeni ay enerjileri bize tamamlanırken bir şeyleri yeniden başlatabilme enerjisini anlatır. Bizde düz mantıktır. Yeni ay bir şeyleri yeni başlangıçlar yaptırır. Dolunayda bazı konuları sonlandırır. Ama burada enerji biraz zor. O yüzden yeni ay ile ilgili bir şeyleri yeni başlangıç yapabilirsiniz diyemeyeceğim maalesef. Çünkü neden? Enerji bir kere net bir şekilde bizi gökyüzünde biraz zorladığı için genel yorumlamaya başlayacak olursak yeni ayın olduğu gün, yani 27 Ağustos günü, sanıyorum cumartesi günü oluyor. Cumartesi günü 11.30 sularında olacak bu yeni ay bizim için 10. evde gerçekleşiyor olacak ve tabii ki güneş kavuşumlu olacak. Bir kere içsel dengede çok fazlasıyla iş konularıyla, yöneticilerle, yönetenlerle, işverenlerle ilgili konularda, iş ortamınızdaki arkadaşlarınızla ilgili, sorumluluklarınız, kendinize ait olan statüyle ilgili konularda net bir şekilde bu yeni ayda biraz aslında parlama, parıldama, ben buradayım deme enerjileri son derece hakim olacak. Kendinizi göstermek isteyeceksiniz bu yeni ayda. Ve yeni ayın da Başak'ta, yani ayın da Başak'ta olmasından da kaynaklı bu alanda iş yerinde kendinizi çok fazla çalışırken bulabilirsiniz. Emek sarf eden, efor sarf eden, burayla ilgili titiz, düzenli, tertipli, iş bitirici, biraz da takıntılı, olayları ince ince eleyen, sık dokuyan, çok detaylı düşünen ve bir de küçük dipnot, bu ince düşünmekten kaynaklı, olayların çok derinini analiz etmekten de kaynaklı bazı şeylerde tablonun genelinde kaçırabiliriz. O yüzden işle ilgili konularda şunu iyice analiz etmenize fayda var. Evet çabalıyorum, evet emek veriyorum, efor sarf ediyorum, her şeyi titizlikle hallediyorum. Fakat acaba çok ince düşünürken yapmam gereken şeyden uzaklaşıp yapmam gereken şeyi yapmayıp olayların böyle derinlerinde boş işlerle uğraşıyor olabilir miyim acaba gibi bir soruda kendinize sormanızda fayda var.
Yeni ayın olduğu gün Ay ve Mars'ın bir kare açısı var. Ayımız zaten Başak'ta olacak. Mars'ımız da İkizler'de. Kare açıdan kaynaklı duygusal konularda iletişim kurarken, şimdi Mars İkizleri zaten geçen hafta biraz bahsetmiştik geçen haftaki videoda. Daha doğrusu bu haftaki video oluyor sanırım. Bahsetmiştik. Mars ikizler bize sivri dil verir. Çok konuşma, çok düşünme. Zihinde bir şeyleri üst oktavdan düşünüp üst oktavdan konuşma hali verir. Tabii ki aynı şekilde konuşarak da iş bitiricilik özelliğimizde kendisini gösteriyor olacak burada. Ama Ay ve Mars'ın kare açısından kaynaklı duygularda, ikili ilişkilerde, kendini ifade ediş biçiminde, girişimlerinde çok fazla spiritüel ve çok fazla duygusal kalabilirsin. Ve bu duygusallıktan kaynaklı da Mars ikizler enerjisiyle beraber çok fazlasıyla net bir şekilde yanlış cümleler, sivri dilli cümleler, iğneleyici cümleler işin içerisine girebilir. O da çevremizdeki insanlar tarafından tabii ki hoş karşılanmayacaktır bu yeni ayda. Yeni ayda Güneş ve Mars'ın da bir karesi olacak. Güneşimiz zaten Başak Burcu'na geçti. Tekrar burada bir daha Başak Burcu'nun günleri kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili Başaklar. Umarım güzel bir sene sizi bekliyor olur. Mars'la karesinden de kaynaklı hizmet etmek, kendini göstermek, benliğini ön plana çıkarmak, iş bitirmek, analiz etmekle ilgili konularda özellikle yine Mars'ın ikizlerde olmasından kaynaklı konuşarak yapacağınız her türlü girişimde çok fazla detaycı, çok fazla analizci olabilir ve bundan kaynaklı da yine ben diyerek biraz egosal, yakıcı, yıkıcı girişimlerde bulunabilirsiniz. Bunu yapmamakta fayda var sevgili arkadaşlar. Merkür'ün Mars'ta bir olumlu açısı var. Nihayet olumlu açılara geldik diyeceksiniz ama arada birkaç olumsuz açı daha söyleyeceğim. Merkür'ün Mars'la olumlu yapısı bize net bir şekilde şunu söylüyor. Merkür teraziye geçmişti biliyorsunuz. Bu videoyu izlediğinizde de terazide olacak. Konuşurken ikili ilişkileri düşünerek konuşmak, konuşurken karşıdaki insanın ne hissedeceğini düşünerek konuşmak, sözleşmeler, imzalar, resmi konularla ilgili girişimlerinizde net bir şekilde desteklendiğiniz bir yeni ay var. Eğer konular yazılı sözlü iletişimle ilgili ise imzayla net bir şekilde kontratla ilgili konularınız varsa da buradan bir verim alacağınızı söylemek mümkün. Merkür'ün ve Jüpiter'in bir karşıt açısı var. İletişimde abartıya kaçmamak, iletişimde yapabileceklerinizin sınırını aşıp ya da sınırını görmezden gelip yanlış bir şekilde buraları büyüterek, abartarak, poflandırarak anlatma deriz ya. Hani sanki yapamayacaklarımızı anlatmakla ilgili de bir problemimiz olabilir. İletişimi abartmamaya, iletişimde yapabileceklerinizin üstünde cümleler sarf etmemeye özen gösterin. En önemli noktaya geldik bu yeni ayda. Bütün hafta boyunca yine bütün burçları etkileyen bir açımız var. Venüs-Satürn karşıtlığı, Venüs'ün Uranüs'te karesi, Venüs'ün ay düğümleriyle olan bir karesi var. Ki burada bir de Hegi dediğimiz bir sağlık asteroidimiz var. Bununla ilgili de bir kare açısı var. Şimdi burayı ayrıyetten dipnot olarak anlatacağım. Çünkü olay biraz sağlıkla da ilgili boyuta geçiyor olacak. Venüs'ün Satürn'e karşıtlığı ikili ilişkilerle ilgili kendinizi kısıtlandığınızı hissettirebilir size. Venüs bize para piyasalarından da bahsedebilir.
Tutkudan, şehvetten, arzudan, ikili ilişkilerden, sevmekten, sevilmekten, görsellikten, estetiklikten, alışverişten, lüks yaşamdan, lükse, markaya düşkünlükten bahseder. Satürn olan karşıtlığı da bizi tüm bu alanlarla ilgili kısıtlandığımızı, zorlandığımızı ve önümüze bir bariyer, duvar konulduğunu hissettirebilir. Venüs-Satürn karşıtlığı. Venüs'ün Uranüs'le olan olumsuz açısı ve ay düğümleriyle olan olumsuz açısı da bize hayatımızda ani kadersel değişiklikler olabileceğini, bir anda planlarımızın dışında bir planın devreye girdiğini ve bizi bu şekilde sınadığını, zorladığını gösterebilir bu açıdan. Venüs'ün cinsellik, tutku vesaire dediğimiz için de işin içerisine biraz yakınlaşma, ikili temasın girdiğini düşünürsek Hegel ile olan yaptığı karşıt açıdan da kaynaklı alt organlarla ilgili vajina, vulva, urolojik mesane gibi, sistit gibi, idrar yolu enfeksiyonu gibi problemlerle karşılaşabileceğimizi unutmamakta fayda var bu Başak yeni ayında özellikle. Çünkü Başak da bize temizlik, titizlik ve hijyenden bahseder. Bu alanlarla ilgili net bir şekilde temiz, titiz ve hijyen olmamız gerekiyor. Burayla ilgili sağlık problemleri olanlar kontrollerini ihmal etmesinler ya da belli bir süredir rahatsızlığı olanlar ama çok önemli değil ya alt tarafı bir idrar yolu enfeksiyonu gibi düşünen kişilerin de bir kontrolünün olmasının da, yani bir kontrole gitmesinin de faydası var. Net bir şekilde bunu söyleyeceğim size. Lütfen siz dikkatinizi elden bırakmayın. Mars'ın ve Jüpiter'in olumlu açısı bize bu yeni ayda girişimlerimiz konusunda destek atıyor. Net bir şekilde girişimler, harekete geçmek, aksiyon almak, bir şeyleri yeniden hayata uyarlamakla ilgili konularda besleyici, büyütücü ve şifalandırıcı etkiler var. Şimdi Venüs'ün MC ile kavuşumu 10. evde olduğu için ikili ilişkilerde biraz böyle otorite sahibi olmak isteyebiliriz. Ve o alandaki konuları net bir şekilde kendimizi göstererek, kendimizi vurgulayarak yapmak isteyebiliriz. Ani değişimler, kadersel değişimler de belki bu sebepten geliyor olabilir. Bunu da bir dipnot olarak size acaba mı diye soru işareti bırakıyorum kafanızda. Şimdi genel yorumlar bu şekildeydi. Kolektif yorumları mutlaka okuyun, mutlaka dinleyin ve burçlara geçmeden de hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videoları beğeniyorsanız, beni, enerjimi, sesimi <laughs> beğeniyorsanız kanala abone olmayı, beni buradan desteklemeyi lütfen ihmal edip atlamayalım. Ve aynı şekilde diğer sosyal medya hesaplardan da takip edebilirsiniz. Bireysel danışmanlık için de oradan benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dedikten sonra bu Başak Yeni Ayı'nın burçlar olan etkilerini kısa kısa konuşuyor olacağız. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bakalım Başak Yeni Ayı'nda sizleri neler bekliyor? Başak Yeni Ayı'nız 5. evde gerçekleşiyor. İlişkiler, flörtler, çocuklar, sahne, sahne önü konuları, kendini göstermek, ego, ego savaşlarıyla ilgili gündemlerle ilgili bir kere hassas, teraziyi net bir şekilde tartmaya çalıştığınız, olayları çok ince eleyip sık dokuduğunuz, kendinizden emin ama bir o kadar da kuşkucu olduğunuz bir süreç enerjisi burada kendisini gösteriyor. Keza Venüs'ünüz de zaten 5. evde, ikili ilişkilerle, flörtlerle ilgili konularda bu Başak Yeni Ayı'nda biraz Zorlanabilir veya bu alanda dürtüsel anlamda hareket edebilirsiniz. Çok fazla kendinizi sahne önünde hissedebilir, sahne önünde olmak isteyebilirsiniz. İşin içerisine biraz da ego da girecek olursa ben merkezci hareketler size biraz zarar verebilir dediğim gibi. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları ve yükselen boğalar. Bakalım Başak Yeni Ayı'nda sizleri neler bekliyor gökyüzünde. Ay 4. evinizde ve Başak'ta olacak bu yeni ay sırasında aile, aile kökleriniz, vatan konularınız, toprak konularınız, atalarınız, karmalarınız, ev, yuva alanlarınız bu yeni ayda biraz tetikleniyor gibi gözükecek. Aile ile ilgili konularda, aile bireylerinizle ilgili konularda daha hassas, daha ince hesaplar yapan biraz kuşkucu bir yapınız olabilir. Onun da yanı sıra orayı şifalandırmak, orayla ilgili çalışmalar yapmak, yapılacak işleri son derece net bir şekilde, hızlı bir şekilde bitirmekle ilgili projeler ve planlar hayata geçirilebilir. Keza aile bireyleriyle ilgili konularda da sağlık, kendini ihmal etmemek, psikolojik anlamda veya fiziksel anlamda yorgun düşmekle ilgili konularda da doktor veya doktor süreci olanların net bir şekilde kendi kontrollerini ihmal etmemeleri, o alanlarda ya da ailesiyle ilgili süreci de iyi bir şekilde yönetebilmek adına oradaki bireyleri de uyarmaları önemli olacaktır. Venüs'ünüz de burada 4. evinde. İlişkilerle ilgili konularda çok fazlasıyla değecek veya değmeyecek her türlü ikili ilişkide, arzularda, tutkularda, şehvetli yakınlaşmalarda çok fazlası aile olmak üzerine kendinizi kurabilirsiniz ve burada hassas, düşünceli ve bir o kadar da yaratıcı olduğunuzu görebilirsiniz. Dediğim gibi değecek veya değmeyecek her türlü ikili ilişkide son derece hızlı bir şekilde sanki yuva kurmak, köklenmek, oraya ait hissetmek gibi bazı meseleler sizi bu yeni ayda tetikliyor gibi gözüküyor sevgili boğalar. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler olanlar. Bakalım bu yeni ayda sizleri neler bekliyor? Gökyüzünün enerjisi size bu yeni ayda neler vaat ediyor? Ay 3. evinizde ve Başak Burcu'nda olacak. İkili ilişkiler, konuşmak, yazılı veya sözlü iletişim kanalları, kendini ifade etmek, akrabalar ve kardeşlerle ilgili konular gündeminizin içerisinde olacak bu yeni ayda özellikle. Burada çok fazla hassas, kuşkucu, olayları derinlemesine analiz eden ve buradaki konuları ve işleri, iş birikimlerini bir an önce sonlandıran, hızlı aksiyonlar alan girişimci yapınız son derece dikkat çekecek gibi gözüküyor bu yeni ay esnasında. Ve bu yeni ay dediğim gibi size aile ortamınızla ilgili, özellikle kardeş ve akrabalarla ilgili tetikliyor olacak. Onlarla ilgili yaptığınız konuşmalar, ikili diyaloglarla ilgili yaklaşımlarınız hem hassas olabilir, hem olaylar derinlemesine inceleyebilirsiniz, hem de kuşkucu olabilirsiniz. Burada kırıcı ve kırgın olmamaya gayret gösterelim. Keza Venüs'ünüz de zaten 3. evde olacak. Yine kardeşlerle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili diyaloglarınızda iletişime dikkat etmeniz gerektiğini, hassas veya kırılgan olmamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü kolektifte bahsetmiştim.
Bu Venüs'ün komple yaptığı Satürn'le karşıtlığı, Ay düğümleriyle yaptığı kare, Uranüs'le yaptığı kare bütün burçları etkiliyor diye. İkili ilişkilerinizde sizi iletişim alanınızda tetikleniyor. O yüzden ikili ilişkileri nasıl yönettiğiniz, kendinizi nasıl ifade ettiğiniz bu yeni ayda size yer yön belirleyecek ve yönünüzü oraya doğru, direksiyonu oraya doğru çevirmenize sebep olacak gibi duruyor sevgili ikizler. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç ve yükselen yengeç olanlar. Bakalım 27 Ağustos'ta olacak Başak Yeni Ayı sizleri hangi alanda neler üzerine tetikliyor? Ay ikinci evde ve Başak Burcu'nda olacak. Yani siz para piyasalarıyla ilgili, köklenmekle ilgili, aidiyet konularıyla ilgili, yemek, içmek, gezmekle ilgili, yatırım yapmakla, kendini güvende hissetmekle ilgili konularda son derece tetiklendiniz ve bu alanlarla ilgili aksiyonlarınızı son derece hızlı, düzenli, tertipli yapmak istediğiniz. Keza aynı şekilde yine bu alanlarda kuşkucu, olayları derinlemesine analiz eden bir yapınızın olacağı bir süreç enerjisi var gibi duruyor bu yeni ayda. Ve Venüs'ünüz de zaten ikinci evde olduğu için yine ikili ilişkilerde son derece dünyevi zevkler üzerine kendinizi kurgulayabilirsiniz. Gezmek, eğlenmek, yemek, içmek, buralarda çok fazla para harcamakla ilgili gündeminiz olabilir. Bu yeni ayda para harcamamaya ya da cebinizde biraz akrep var gibi davranmaya gayret göstermenizi öneririm. Çünkü Venüs'ünüz de ikinci evde biraz tutkulu, aynı zamanda da lükse merak verecektir. Zaten Boğa burcunun evinde de olmasından kaynaklı bu yeni ayın. Biraz dediğim gibi lükse merak, lükse harcamalar söz konusu olacak bu yeni ayda. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan ve yükselen aslan olanlar. Bakalım bu yeni ayda gökyüzünde sizi neler bekliyor? Başak yeni ayı sizlere neler vaat ediyor diye bir bakalım. Enerjide ay birinci evde ve Başak'ta olacak. Son derece kendinizden emin olduğunuz, ben dediğiniz, öne atıldığınız, girişimleriniz konusunda korkusuz olduğunuz, çok fazlasıyla çalışkan olduğunuz ve çevrenizdeki insanlar tarafından bu çalışkanlığın da belli olduğu bir süreç enerjisi olacak bu yeni ayda. Olayları çok fazla içselleştirip her şeyi siz yapmanız gerekiyor gibi bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Tamamen ben, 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 ben deyip bütün sorumlulukları üstünüze alıyor olabilirsiniz. Evet, bir şekilde düzen planlaması, ajandanızı net bir şekilde kullanabilme potansiyeliniz olduğu gözüküyor bu yeni ayda ama bir taraftan da dediğim gibi hassas ve bir o kadar da kuşkucu olabilirsiniz. Yani size yardım etmek isteyenleri sanki art niyetli yaklaşımlarda bulunuyormuş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Ve Venüs'ünüz de birinci evde, yeni bir aşk başlangıcınız olabilir. Yeni bir tutkulu flörtleriniz veya bu konularla ilgili girişimleriniz olabilir. Ama bir o kadar da bu konularda, yani ikili ilişkilerle ilgili konularda ben dememeye, bencil olmamaya, özellikle kendinizi sahne önüne atmamaya ve sadece ilişkinin sizin istediğiniz şekilde gitmesini istemeniz gibi yanlış yöntemlere bulaşmamaya da gayret gösterin sevgili aslanlar. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başak olanlar. Bakalım 27 Ağustos Başak Yeni Ayı sizlere neler vaat ediyor? Gökyüzünde sizi hangi alanlarda tetikliyor? Bir kere bu Başak Yeni Ayı biraz sizin içsel huzurunuzla ilgili, içe kapanmayla ilgili, yani tamamen iç dünyanızla ilgili, spiritüelliğinizle ilgili konularda sizi tetikliyor. Çok fazlasıyla evde kalmak isteyebilirsiniz. Kendinizi kapalı alanlara ait hissedebilirsiniz. Ya da gizli saklı konuları çok fazlasıyla araştırabilir. Burayla ilgili net bir şekilde sorgulamalar içerisine girebilirsiniz. Çevrenizdeki insanların size karşı bazı tutumlarını kuşkucu ve şüpheci yaklaşabilirsiniz. Ve orayla ilgili tam bir dedektif edası ile ilgili bir şeyler analiz edebilir ve bulmaya çalışabilirsiniz gibi gözüküyor. Dediğim gibi evde kalmak, kapalı alanlarda kalmak isteyeceksiniz veya çevrenizden biraz uzaklaşmak, soyutlaşmak isteyeceksiniz. Kendinize zaman ayırmak evet iyi gelecektir ama özellikle ruhsal anlamda, psikolojik anlamda, tamamen zihinsel anlamda mental sağlığa dikkat edin. Çünkü burada biraz çok ince düşünmekten, ince hesaplar yapmaktan ve kuşkucu olmaktan kaynaklı mental sağlıkla ilgili problemler yaşanabilir. Ruhunuza ve bedeninize iyi bakmanızı öneriyorum. Venüs'ün de ikinci evinden olmasından kaynaklı ikili ilişkilerle ilgili konularda biraz hayal kırıklığı, biraz duygusal anlamda tam olarak ne istediğini bilememe enerjisi ve ikili ilişkilerden de uzaklaşma, kendini iç dünyaya kapatma enerjisi söz konusu gibi duruyor sevgili Başaklar. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Bir sonraki haftada video yorumlarında görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Bakalım 27 Ağustos Başak Yeni Ayı sizi hangi alanlarda nelerle ilgili tetikliyor? Onları bir tek tek yorumlayalım. Ay 11. evinizde ve Başak Burcu'nda oluyor olacak. 11. ev bizim sosyal projeler, sosyal sorumluluklar, sosyallik, arkadaşlar, arkadaş ortamları, o arkadaşlar ortamında dikkat çekme, gösteriş gibi konularda bizi tetikliyor oluyor gözüküyor. Ve Başak'ta olmasından da kaynaklı arkadaş ortamlarınızla ilgili konularda son derece hassas, olayların iç analizini adeta bir dedektif gibi yürüten, o onu mu demek istedi acaba, bu bunu mu söylemek istedi acaba gibi analizlerin yapıldığı ve bir o kadar da arkadaş çevresiyle ilgili konularda aksiyon alıcı, iş bitirici enerjiler söz konusu gibi duruyor sevgili Başaklar. Sevgili teraziler ve bu alanlarla ilgili de aynı şekilde Venüs 11. evinizde olduğu için belki de arkadaş ortamınızda birisiyle tanışabilirsiniz ve onunla flört edebilirsiniz. Orayla ilgili girişimler keza olabilir, bu bir cepte dursun. Ama bir o kadar da ikili ilişkilerde denge kurmak, ikili ilişkilerde göz önünde olmaya çalışmak, orayla ilgili sosyallik aktiviteleri ve burayla ilgili konularda para harcama konuları son derece kendini gösteriyor sevgili teraziler. Kendinize çok dikkat edin. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep ve yükselen akrep olanlar. 27 Ağustos Başak Yeni Ayı bakalım sizlere neler getiriyor? Hangi alanlarda sizleri tetikliyor? Ay 10. evinizde olacak ve Başak Burcu'nda olacak. Tamamen bu başta anlattığım kolektif enerji gibi aslında sevgili akrepler. Net bir şekilde enerjide iş hayatınız, Sizin yöneticileriniz veya sizin yönettiğiniz kişiler, sorumluluklarınız, kendinize ait bir iş hayatı, sosyal sorumluluk projeleri gibi süreçlerin içerisinde olabilirsiniz. İş ortamındaki arkadaşlarınızla ilgili konularda da son derece hassas, içsel analizi fazlasıyla yapan, orayla ilgili iş bitirici, aksiyon bitirici, hatta hızlı bir şekilde sanki böyle bir checklist oluşturmuşsunuz ve checkliste tek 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 manifestlerinizi hep bir şekilde halletmişsiniz gibi duracak gibi gözüküyor. Arkadaş ortamınızda, özellikle iş yerinizdeki arkadaş ortamlarında bu konuyla ilgili tebrik edildiğiniz bir süreç var. Keza yine iş ortamlarınızda net bir şekilde çok fazlasıyla analiz eden, çok fazlasıyla kuşkucu, olayların derinlemesine dalan bir yapınız olacak gibi duruyor. Burayla ilgili de yönetimi size bırakıyorum. Lütfen çok fazlasıyla analiz edip tablonun genelinden, tablonun bütününden uzaklaşmayalım. Yine Venüs 10. evde olduğu için ikili ilişkilerde son derece dominant, ayakları yere sağlam basan, kendinden emin, sorumluluklarından emin, ne istediğinden emin bir süreciniz olacak gibi duruyor. İkili ilişkilerde de bu şekilde tetikleneceksiniz. Sevgili akrepler, kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba sevgili yay ve yükselen yay olanlar. 27 Ağustos günü Başak yeni ayında bakalım sizi gökyüzünde neler bekliyor, ne tarz enerjiler size kendisini gösteriyor. Ay 9. evinizde ve Başak'ta olacak. Sosyal çevreniz, sosyalleşmek, özgürlük alanlarınız, yurt dışı seyahatleriniz, yurt dışı bağlantılarınız, felsefik konular, farklı öğretiler, farklı araştırmalar, yabancı dil gibi birçok konuda tetikleniyorsunuz. Ve bu alanlarla ilgili, tüm saydığım bu alanlarla ilgili net bir şekilde hızlı aksiyon alma, olayları derinlemesine analiz etme, ince düşünme, ince hesaplar içerisine girme veya sosyalleşirken bir taraftan da sanki oralardaki konulardan uzaklaşmanız gerektiğini düşündüren kurnaz düşünceler size kendisini gösterebilir. Bu konularla ilgili hassas olmanız gerekiyor. Özellikle yurt dışı seyahatleriniz, yurt dışı bağlantılarınız varsa oradan gelecek hastalık veya oraya gittiğinizde hastalanabileceğiniz gibi gündemleri göz önünde bulundurarak buna göre hareket etmenizde ya da buna göre önlemleri almanızda fayda var sevgili yay burçları. Venüs de 9. evde olduğu için son derece sosyalleşmek, son derece ikili ilişkilerde göz önünde olmak, flörtöz enerjilerin söz konusu olması durumu var gökyüzünde sizin için. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. 27 Ağustos Başak Yeni Ayı'nda bakalım gökyüzünde sizin ne tarz enerjiler bekliyor, neler bekliyor. Ayınız 8. evde ve Başak'ta olacak. Öncelikle ilk baştan direkt şunu söylemek istiyorum. Mental sağlığınıza lütfen dikkat edin. Olayları çok fazla krizli, dönüşümlü, kaoslu yönetmek isteyebilirsiniz. Ve bu sizi bir şekilde mental sağlık anlamında, iç huzur anlamında, psikolojik anlamda biraz yıpratabilir. Bu yeni ay biraz evet sizi yıpratacağı benziyor. Çünkü beklenmedik krizler, beklenmedik sonlanışlar, beklenmedik değişimler ve dönüşümler olabilir. Ama keza bunun yanında da net bir şekilde Beklenmedik paralar da gelebilir. Mirasla ilgili gündemleriniz de kendisini gösterebilir. Ve bu konularla ilgili bir araştırmanız veya burayla ilgili bir bitirici iş içerisine girmeniz gerekiyorsa da Başak Yeni Ay'da sizi bu konuda takdir ve tebrik ediyor olacak ve arkanızdan da bir şekilde hadi bakalım sen yaparsın, bu işi analiz et ve sonuçlandır diyecek gibi gözüküyor. Ama 8. ev bize aynı şekilde cinsellik ve ikili ilişkiyi de anlattığı için bu konuyla ilgili zaten Venüs de burada. İkili ilişkilerde, cinsellikle ilgili konularda net bir şekilde sağlığınıza ve oradan kaynaklanacak sağlık problemlerine de dikkat etmenizi rica ediyorum sizden. Venüs'ün zaten Hege asteroidi ile yaptığı bir kare açı vardı. Cinsellik, yakınlaşma ve urolojik meselelerle ilgili idrar yolu enfeksiyonu, sistit gibi konularda rahatsızlıkların ön plana çıkabileceğini de zaten kolektif yorumlarda başta söylemiştim. Siz de bu alanlarda tetikleniyorsunuz. O yüzden buradaki sağlık problemlerinizi ya da sağlık kontrollerinizi ihmal etmemenizi, ertelememenizi öneririm. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kova ve yükselen kova olanlar. 27 Ağustos günü Başak Burcu'nda bir yeni ayımız gerçekleşecek. Bakalım bu yeni ay sizi hangi alanlarda tetikliyor? Size neler vaat ediyor ya da neler elinizden gidiyor? Bunlara bir bakalım tek tek. Şimdi ay 7. evde ve Başak'ta. Sanıyorum elinizden çok da bir şey gitmiyor. Ama dikkat etmeniz gereken bir iki püf nokta var. Ben onları size şimdi iletiyor olacağım. 7. ev bizim için imzalar, sözleşmeler, ortaklıklar ve ikili ilişkiler, eşimiz gibi resmi anlamda bağlandığımız kişiden bahseder bize. Flörtten daha ziyade. O yüzden bu alanlarla ilgili konularda net bir şekilde güzel bir enerji alıyorsunuz. Keza zaten güneşiniz de burada. Burayla ilgili bir gelişme, değişme, dönüşme ve parlama, şifalanma enerjisi söz konusu. Ama Başak Burcu'nda olmasından kaynaklı bu alanlarla ilgili analizleriniz çok fazlasıyla incelenip sık dokunulacak gibi gözüküyor. Ve net bir şekilde de siz burada biraz hassas, biraz böyle olayları derinlemesine inceleyen kurnaz yapılar içerisinde olabilirsiniz. Buradaki hassasiyetiniz veya titizliğiniz aksi yöne, negatif yöne gitmemesine özen gösterin sevgili kovalar. Venüs'ünüz de zaten 7. evde olduğu için hem ilişkiler, hem sözleşmeler, hem de evlilik gibi konularınızda son derece desteklendiğiniz ve buradan verim aldığınız bir enerji söz konusu sevgili kovalar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balık ve yükselen balık olanlar. 27 Ağustos günü Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bakalım bu yeni ay sizi hangi alanlarda tetikliyor? Yeni ayınız 6. evde, yani direkt Başak'ın kendi evinde olacak. Siz Başak yeni ayını çok fazlasıyla derinden alıyor olacaksınız. Olayların içerisinde incelemek, sık dokumak, çok düşünmek, olayların detayına boğulmak ve biraz kurnazlık, detaycılıktan kaynaklı kurnazlık enerjileri söz konusu olabilir. Çocuklar, kendiniz, sağlığınız, özellikle sindirim sistemiyle ilgili sağlığınız, iş bitirmek, temizlik yapmak, aksiyon listenizi tamamlamak gibi gündemleriniz Verimli bir şekilde bu yeni ayda sizi tamamlıyor ve bütünleştiriyor olacak. Eğer iş bitirmek istiyorsanız, işlerinizi tamamlamak istiyorsanız bu yeni ay size zaten inanılmaz bir hız kazandıracak, inanılmaz bir şekilde bütün aksiyon listenizin tamamlandığını görebilirsiniz. Evcil hayvanlarınız ve sağlığınızla ilgili konularda da dikkat ve hassasiyet rica ediyorum. Venüs'ünüz de 6. evde. Bu sebepten kaynaklı olayların, ikili ilişkilerle ilgili olayların özellikle net bir şekilde derinlemesine analizini yapabilir. Tablonun genelinden uzaklaşabilirsiniz. Karşınızdaki insanı çok fazlasıyla sorgular ve şüpheci yaklaşırsanız da biraz kışkırtabilecek yapıya da dönüşüyor gibi gözüküyor. Yine Venüs'ün zaten Hege asteroidi ile yaptığı olumsuz açıdan dolayı da ve buranın 6. evde olmasından kaynaklı da lütfen cinsellikle ilgili konularda ve ürolojik anlamda rahatsızlıklarla ilgili konularda tedavi ya da kontrolünüzü ihmal etmemenizi ya da bu konularla ilgili son derece temizlik ve hassasiyetle ilgili de tedbiri elden bırakmamanızı rica ediyorum sevgili balıklar. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.